Selamlar arkadaşlar. Bugün modumuz tam olarak böyle. Arkadan şövalyemizi salalım. Mini pekka attı, iskeletleri ortaya atalım. Devimizi de arkadan salalım. Bunun için okçular atacağım. Devime vurmasın diye. Aa, vurdu yine ama az vurdu yani sıkıntı yok. Mini pekkamızı atalım. İlk kulemizi aldık. Ve 3 kuleyi de aldık. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın.